Bugün farklı bir şey yapacağız. Biraz programımız arkeoloji tadından gezi programına doğru kayacak. İlginç bir şekilde öyle bir karar aldık. İzmir'den Ankara istikametine doğru giderken belki hiç duymadığınız, belki hiç görmediğiniz bir yere doğru gideceğiz. Muazzam, benim çok hoşuma gitti. Birazcık fantastik bir yer ve biraz da tehlikeli. Bunu da size adım adım anlatacağım. İsterseniz şimdi beraber devam edelim. Programımızın genel formatı devam ediyor. Anadolu'yu keşfedeceğiz. Anadolu'nun sırlarını çözeceğiz. Bir sanal programı beraber yapacağız, yapıyoruz. Ve isterseniz bugünkü keşfimize doğru gidelim. Burayı seyrettikten sonra mutlaka ziyaret etmek isteyeceksiniz. Eğer içinizde biraz macera tutkusu varsa ve biraz da cesursanız diyeceğim. <laughs> Biraz abartılı olacak ama biraz da cesaret istiyor açıkçası. Ama değer mi? Değer. İsterseniz yolculuğumuza başlayalım. Önce Sardes'e uğradım. Orada biraz zaman geçirdim. Daha sonra aslında yolum Frigya Vadisi'ne doğruydu. Biraz orada araştırma yapmak için oraya doğru yönlenmiştim ama zamanım da vardı. Yavaş yavaş ilerliyordum. Baktım yani yol üzerinde nereleri var, nereleri ziyaret edebilirim, görmediğim, gitmediğim, gezi programıma nereleri alabilirim bundan sonraki gezi programlarıma da. Divit Volkan Konisi diye bir yer gördüm. Daha önce Pompei hakkında çok çalıştım. Bu volkan hakkında bir sürü resim gördüm, video izledim, kitap okudum, araştırdım vesaire şu bu. Dedim ki ya Anadolu'da da böyle bir yer var. Gidip bakalım, niye bakmıyoruz yani. Ve Herodot aklıma geldi. Herodot tarihinde, Herodot kimdi? Tarihin babası olarak adlandırılan Yunanlı bir tarih yazarı. Kitabında okudum defalarca ve onun kitabında şöyle bir ifade yer alır. Yanık ülke diye. Dedim ki ya gidelim şu yanık ülkeyi de biraz da biz keşfedelim yani. Neyse, yol üzerinde birkaç giriş var. İki giriş gördüm ben. Biraz sıkıntılı o giriş kısmı. Çünkü bir tanesi direkt ulaşıyor ama bir tanesi köy içinden gidiyor. Tabelaları takip ettiğinizde rahatlıkla girişleri görebiliyorsunuz. Yani birinci girişi kaçırdıysanız ikinci girişten Ankara ana yolu üzerinden ikinci girişten girebilirsiniz. Ankara istikametine doğru giderken solda kalıyor. Birinci tabelayı kaçırırsanız ikinci tabeladan biraz daha uzun bir yoldan ve sonunda köyün içinden geçerek buraya doğru ilerleme şansınız var.
Anadolu gerçekten muhteşem bir coğrafya. Yemyeşil, ufuk olabildiğince geniş, dağları görebiliyorsunuz ve pırıl pırıl bir gökyüzü. Hele hele bahar mevsimi, tabi Anadolu'nun her bir mevsimi ayrı bir kendine göre güzellik taşıyor ama bahar mevsimi gerçekten bambaşka. Bu renk cümbüşü her tarafta gözünüzü, ruhunuzu doyuruyor. Bunu söyleyebilirim. Tabi bir de bunu böyle benim gibi herkesin zevki, rengi ayrı ama tarihle de birleştiriyorsanız, arkeolojiyle birleştiriyorsanız başka bir zevk. Onu söyleyeyim. Yolculuk sırasında ben ilk tabelayı kaçırdım. İkinci tabeladan dönmek zorunda kaldım. Bir U dönüş yapıyorsunuz ama merak etmeyin, yola çok yakın. Öyle bir hata yaptım. Frig coğrafyasında bir giriş sapağında tabela vardı. Girdim. Yaklaşık 10 kilometre dağın içine girmek zorunda kaldım ve gene de sıkıntı yaşadım. Ama bu öyle değil. Girdiğinize, buraya ziyaret ettiğinize de değeceğine eminim. Zaten bu programı izliyorsanız neyle karşılaşacağınızı da biliyorsunuz. O muhteşem atmosferle karşılaşacaksınız ve değecek, girdiğinize değecek. Divit Volkanı böyle çok çok eski bir tarihte patlamamış. Baktığımızda 10.000 yıl önce falan patladığını görüyoruz kaynaklarda. Bu bilgiye rastlıyoruz. Yani yaklaşık 8.000 civarında milattan önce genç bir volkan, bunu söyleyebiliriz. Yine Anadolu tarihine baktığımızda 8.000 7.000 civarında, yaklaşık 7.200 olabilir, 6.300 olabilir. Bu tarihler arasında patlamış bir yanardağ daha var. Bunu biliyoruz. Nereden biliyoruz? Çünkü fotoğrafını demeyelim, resmini çizmiş kim? Çatalhöyük sakinleri, Hasan Dağı'ndan bahsediyorum. Yani Anadolu'nun 10.000 ile 5.000 arasında, şöyle genel açarak bir tarih verelim, aktif olduğunu, yanardağlar açısından aktif olduğunu görüyoruz. Ve Divit Volkanı da bu tarihte patlamış bir volkan, genç bir volkan. Bu cihetiyle bizi ilgilendiriyor. Neden? Arkeolojik açıdan bizi ilgilendiriyor. Çünkü o tarihte Anadolu'da biz aktif olarak yaşamın var olduğunu biliyoruz. Mesela 10 binlere uzandığımızda Göbekli Tepe karşımıza çıkıyor. Gene orada bazı yerleşkeler olduğunu biliyoruz. O tarihlerde 7000 civarına geldiğim zaman Çatalhöyük vesaire. Hani Anadolu'da yerleşimin artık belirginleştiği bir dönemde bu volkanların o dönem insanları nasıl etkilediği de ayrı bir konu. Yani bunu da arkeolojik açıdan değerlendirmek gerekiyor. Ve Divit Volkanı da yaklaşık 8000'ler civarında patlamış. Hala yüzeyde o lav akıntılarını görebiliyorsunuz. Hani yukarıdan göreceğiz beraber drone videolarında akışın şekli belli oluyor. Ve Herodot da bu lavın akıntısının kurumuş hali koyudur, böyle yanmış toprak şeklindedir. Bu yüzden buraya da yanık ülke adını vermiş.
Belirttiğim gibi biz U dönüş yaptık. Biraz İzmir'e doğru, geriye doğru gittik ve tabelalar sizi yönlendiriyor. Köyün girişine girdik. Aslında İzmir istikametinden gelirken yakın olan taraftan değil, oraya atladığımız için ileriden dönüş yapıp volkana daha uzak mesafede olan girişten girdik. İlk başta köyün zaten giriş tabelası sizi karşılıyor. Yani onun altından geçiyorsunuz ve parke taşlarla ilerliyorsunuz. Köy biraz geniş. Tabelalarla sizi yönlendirmişler fakat ben yine de zorlandım. Böyle bir pazar yeri gibi bir yere geldim, bir meydan. Orada köylüye sorma gereği de duydum ve onlar bize yardımcı oldu, yönlendirdi. Yani tabelalar olsa da gene de köyün içerisinde bir duraksadım. Onu söylemeye çalışıyorum. Köyün içinden çıktıktan sonra toprak bir yola giriyorsunuz. Yol çok bozuk değil. Bir süre daha ilerlediğinizde muhteşem manzara ile karşılaşıyorsunuz. O koniyi görüyorsunuz. Doğru yolda olduğunuza emin oluyorsunuz. Ve doğa da muhteşem, onu da söyleyeyim. Ve o manzara da gerçekten fantastik ve güzel. Burası Türkiye'nin ilk ve Avrupa'nın 58. UNESCO onaylı jeoparkı olan Kula Salihli UNESCO Global Jeoparkı içerisinde yer alıyor. Genç bir volkan olduğunu söylemiştim. Giriş kısmında bir kulübe var. Onun yanında da detaylı bilgileri içeren panolar koymuşlar. Bir park yeri var. Orası çok güzel. İyi dizayn edilmiş. Yani vaktinde buraya bir önem gösterilmiş ama daha sonra burası biraz bakımsız kalmış. Zaten bunu paylaşacağım sizlerle. İlerliyorsunuz. Yani arabanızı rahatlıkla park edebilirsiniz. Sonra bir toprak yol var. İki tarafında curuflar, volkan curufları konmuş siyah renkte. Bir süre yürüyerek bu volkan konisinin eteğine doğru ilerliyorsunuz. Toprak bir yolda ve bir merdivenin başına geliyorsunuz. İşte macera tam olarak burada başlıyor.
Önce taştan yapılmış birkaç merdivenle karşılaşıyorsunuz. Bunları geçtikten sonra ahşap merdivenler karşınıza çıkıyor. Manzara mükemmel, yani yukarı doğru tırmandıkça mükemmel bir manzara sizi bekliyor. Onu da zaten görürüz beraber. İlk başta merdivenin basamaklarında pek bir sıkıntı yok. Yani rahatlıkla ilerleyebiliyorsunuz. Tek tük bazı tahtalar eksik ve bir iki yerde de hafif merdivenin sallandığını hissediyorsunuz. Ben daha temkinli olmak için ortadaki hatılın üzerinden <laughs> yürümeyi tercih ettim. Size de bunu tavsiye ederim. Dediğim gibi yolun yarısına kadar dağın eteğini komple kratere kadar merdiven devam ediyor. Yolun yarısına kadar çok rahat bir şekilde ilerleyebilirsiniz. Şimdi yolun yarısına geldiğinizde tehlikeli kısım başlıyor. Bir bilgisayar oyunu vardı. Daha doğrusu televizyona bağlanan oyun, isimlerini tam bilmiyorum. Çok da hoşuma gider. Çocuklar oynuyordu onu bir zamanlar. Uncharted 4 müydü, 3 müydü serisi vardı galiba. Sanki o oyuna girmiş gibisiniz. Bir ara buraya bir restore etme girişiminde bulunmuşlar. Bu anlaşılıyor çünkü parçalar getirilmiş oraya. Fakat devam edilmemiş. Muhtemelen kaynak sıkıntısı falan yaşadılar. Ve bir sürü eksik, kırık tahta var. Çok dikkatli olmalısınız. Hatta kilolu bir kişiyseniz ya da yanınızda kilolu bir insan varsa bence çıkmayın. Yani bu tavsiyede bulunayım çünkü gerçekten tehlikeli. Ve zaman zaman da ben merdivenden toprak kısma geçebildiğim alanlarda toprak kısma geçtim. Çünkü güvenli gelmedi. Hani ne kadar kenarda ve ortadaki dik hatıllar üzerinden yürüsem de bazen fazla sallanması ya da işte güven vermemesi sebebiyle, ki ben bir dönem bir vesileyle itfaiyecilik de yaptım. Yani bu anlamda kendimi de savunabilirim. Çevik bir insanım ama gene de güvenemediğim anlar oldu ve toprak kısmı geçme gereği duydum. Gerçekten tehlikeli ve burası uzun süredir de restore edilmemiş. Böyle bir niyetle işin içerisine girilmiş ama yarım kalmış. Ve ayrıca yine ola ki karar verdiniz, geçeceksiniz. O zaman da en azından yan yana, yani birden fazla kişiyseniz aralıklı yürüyün ki aynı hatıl üzerine yük binmesin ve mümkün olduğu kadar da dikkatli olun ve mümkün olan yerlerde de toprak kısmı, kaya kısmı üzerine geçerek devam edin. Aslında çok tehlikeli, onu söyleyeyim. Burada sıkıntı yaşayabilirsiniz ve aynı bir oyundaymışsınız gibi böyle biraz fantastik, biraz da hani böyle vücuttaki birden kendine geliyorsunuz da vücut bir sirkeliyor, böyle irkiliyor falan, kendini toparlıyor. Öyle bir durumda karşılaşacaksınız ama yarı yoldan sonra tepeye Uzanabilirseniz mükemmel bir manzara sizi bekliyor olacak. Yine ahşap merdivenlerin sonunda yine birkaç tane işte zeminden yapılmış beton diyebileceğimiz merdivenler var ve bundan sonra zirveye çıkıyorsunuz. Artık zirvedesiniz ve orada küçük bir kamelya yapmışlar. Şirin, tatlı bir kamelya. Şaşırttı tabii bunu orada görünce, <laughs> dağın zirvesinde bir kamelya. Orada oturabilirsiniz ve manzaranın keyfine bakabilirsiniz. Tabii başta iyi tasarlanmış ama daha sonra bir bakımsızlık, ilgisizlik var. Muhtemelen o UNESCO'ya aday olduğu süreçte bu bakımlar yapıldı. Belki de turist hesabı yapıldı. Gelen giden olmadı bilmiyorum ama görülmesi gereken bir yer diye düşünüyorum. Artı arkeolojiyle de bir şekilde ilgili. Çünkü dediğim gibi bu volkanın patladığı yıllarda insanoğlu Anadolu'da vardı, yaşıyordu. Hatta çok çok daha eski tarihlerde vardı ama bu dönemde yoğunlaşmaya başlaması artık biz onları görmeye başlıyoruz. Tabii hayal edebilirsiniz yani o kraterin nasıl patladığını bilmiyoruz. Şiddetli mi patladı, belki jeoloji uzmanları onu biliyordur ama yoksa yumuşak mı patladı? Hani çok şiddetli miydi? Nasıldı ve oradaki ekolojiye, faunaya nasıl bir tesir oldu? Gökyüzü ne kadar kızıl oldu? Ne kadar şiddetliydi? Fakat lav akıntıları biraz sonra göreceksiniz. Gerçekten orada bir lavın aktığı, bir şiddetli patlamanın olduğu hissini veriyor. İsterseniz artık burada ben sözlerime son vereyim. Değişik bir program oldu. Bu tip programlara da yer verelim. Çünkü gezmek, görmek çok önemli. Mesela Frig coğrafyasına gittiğimde Gazlı Göl diye bir yerde kaldım. Yakın işte birkaç gün içerisinde. Ve aklımda yeni bir fikir de oluştu. Biraz onun üzerine eğileceğim. Yani bu Friglerin Frig Vadisi dediğimiz alanda bu Gazlı Göl'ün, termal suyun ne kadar burayı belirlemelerinde etkisi vardı. İşte gidip görmeden arkeolojik araştırmayı tamamlamamış oluyorsunuz. O yüzden burayı da görmek lazım. Burası da bizim ilgi alanlarımız içerisinde. Bu tip yerleri vereceğiz. Enteresan, yani Pompei'yi herkes biliyor ama Divit volkanını bilmiyoruz biz. Hasan Dağı patlamasından haberimiz yoktur. Bu vesileyle ben de bunu duyurmuş olayım. İlginç, güzel bir yer, tavsiye ederim ama tehlikeli. Bu anlamda orasına karışmam. <laughs> Yani tehlikeli kısmına karışmam. Sizi yönlendirmiş bir tehlikenin içerisine sokmuş olmayayım. Yani belki de buradan bir vesileyle yetkililerin konuya el atması gerektiği ortaya çıkıyor. Lafı daha fazla uzatmayayım. Sizi görüntülerle baş başa bırakayım. Bir sonraki programda görüşmek üzere.